Merhabalar sevgili oğlaklar. Efendim Şubat ayını konuşuyoruz. Çok güzel bir ay olduğunu müjdeleyebilirim. Hani artık yazmayın bahtsız bedevi falan diye bir şeyler bana. Çünkü gerçekten de şansınız döndü. Yeter ki şans kapıyı çaldığı zaman değerli dostlarım nasıl kullanacağımızı, ne yapacağımızı bilmek veya o şansı yakalayabilmek için belli başlı bir mücadele vermek. Yani hiçbir şey yapmadan durup acaba benim şansım nasıl düzelecek, ne zaman düzelecek diyemeyiz efendim. Ama bu ay gerçekten birçok gezegen efendim mal evinizde, mal ve para evinizde. En çok da şöyle bakın şans bir günlüğüne de gelse, bir saatliğine de gelse bunu değerlendirdiğiniz zaman hayatınızın akışı değişebilir. Değerli dostlarım, güzel dostlarım, çalışkan insanlar, akıllı insanlar, aklınızı kullanın, bir de efendim iç sesinize son derece önem verin bu ay. Sezgiler gerçekten çok yüksek. Kim sizi sever, kim sizi sevmez, kim sizin için ne yapar, ne yapmaz, hangi yatırım daha önemli sizler için? Çünkü yolunuza bu tip şeyler gelmek üzere. Şimdi bakın, büyük fırsatlar, güzel fırsatlar. <clears throat> En önemlisi de maddi konularla ilgili. Şimdi bütün dünya maddi konulardan sıkıntı çekerken, ekonomik kriz küresel olarak bütün dünyayı sarmışken size böyle güzel maddeyle ilgili güzel fırsatlar geliyorsa tabii ki şanslısınız denir. Efendim Mars ve Uranüs Boğa burcunda, Boğa burcu sizin aşk eviniz, güzel sevdiğiniz bir ev, dost eviniz. Onlar da size çok uygun, çok güzel efendim etkiler yolluyorlar. Size çok iyi davranıyorlar. Çevreyle olan ilişkinizde, duygusal hayatınızda ve yatırımlarınızda. Yani en güzel şeylere karar verebileceksiniz değerli dostlarım. En güzel, yani en uygununu seçebileceksiniz. Yeter ki bu söylemlerimi, bu konuşmayı, bu videoyu hafife almayın lütfen. Lütfen uygulayın, düşünün, taşının ve doğru kararlar verin lütfen. Çünkü bakın, şimdi bu Mars'la Uranüs bir sürü videoda, yıllık videonuzda da söyledim. Satürn, Jüpiter, Merkür ve Güneş'le böyle çarpışma halinde Kova'daki. Ona rağmen yine de bu kovadan size güzel, hayırlı haberler gelecek. Çünkü mal eviniz hareketli efendim, çok hareketli. Şimdi burada hani dedim ya şey olacak diye, sakın onu düşünmeyin ama yani. Hani ay kötü bir şey mi olacak onlar birbirleriyle kavga halindeyse bu gezegenler diye. Siz maneviyatınızı ve motivasyonunuzu yüksek tutun yeter ki. Bağışıklığınız güçlü olsun, motivasyonunuz güçlü olsun. Özellikle de Ayın son 10 günü, Şubat'ın son 10 günü. Lütfen sevgili oğlaklar, çünkü ay başında biliyorsunuz bir de Merkür Retrosu var. Burada işte alımlar, satımlar, maddeyle ilgili, maddiyatla ilgili efendim imzalar, bir şeyler, bunlara çok dikkat edelim. Hatta hiç yapmayalım. Şimdi içinizde şöyle sorular, sorular, cevapsız sorular, düşünceler. Siz iç sesinizi dinleyin. Onu dinlemeyin. Yani kaygıyı ve korkuyu lütfen üstünüzden atın. Şöyle mi olur, böyle mi olur asla düşünmeyin. Çünkü kaygı, o kaygı duyduğunuz şeyi çekim yasasına, evrenin çekim yasasına göre üzerinize çekiyorsunuz. Sakın bunu yapmayın. Yapmayın. Bununla ilgili zaten eski 2 yıl önce, belki 1,5-2 yıl önce bir video yapmıştım size, Bodrum'dan hatırlıyorum. Efendim, şimdi size yardımcı olacak bir grupla karşılaşabilirsiniz. Size işlerinizde, güçlerinizde, yatırımlarınızda, alımda, satımda, bazı projelerinizde yardımcı olacaklar. Ve kader de, gökyüzü de bu insanlarla birlikte olmanıza yardımcı olacak. Yani yollarınız oraya çıkacak. Şimdi her başlangıç, her olumlu düşünerek başladığınız konular, düşünerek, taşınarak, menfaatlerinizi kollayarak, aman lütfen, yani şans güzel olduğu zaman da menfaatlerimizi kolluyoruz. Merkür Retrosu var, sakın kimse bizi kandırmasın, hiç olmadık bir şeye imza atmayalım. Durduk yerde kimseyle efendim mahkemelik olup hakim karşısına çıkmayalım. Yani bütün bunlar da vaki. Lütfen bunları düşünerek böyle bir şey yaparsak bu devamı gelen, yani bu ay yapacağınız herhangi bir yatırım, atılım, yani sizin bir maceradır yapıyorum ama dediğiniz şey size gelecekte de yardımcı olacak. Uzun süre size destek olacak bir yatırım olacak. Ona göre iyi düşünün, taşının efendim. Şimdi şöyle derler ya, top senin kalende diye. Tamam, şimdi siz düşüneceksiniz artık. Ne istiyorsanız onu yaparsınız. İster iyi yaparsınız, ister iyi yapmazsınız. Bu önemli gelişmeler efendim, maddi konularla ilgili, yatırımlarla ilgili gerçekten güzel gelişmeler var.
Şimdi aslında siz macera sevmeyen, ciddi, çalışkan, düşünen, taşınan, bu tip şeyleri olan insansınız. Yine de istikrarlı olmayı düşünüyorsunuz. Hani yapacağım şeyler istikrarlı olsun diyorsunuz. İç sesiniz size öyle bir heves verecek ve siz lütfen iç sesinizi dinleyin. Bakın birkaç kere söylüyorsun Yasemin abla, kaç kere söylüyorsun? Çünkü ezberlemenizi istiyorum önemli konuları. Burada efendim duygusal hayata gelirsek en çok etkilenecek olan grup olan ilk 10 gününde doğanlar. Yani birinci devre dediğimiz. Birinci devre ne demek Yasemin abla? Bir kere daha söylüyorum. Olan ilk 10 gününde doğanlar birinci devre. İkinci 10 gününde ikinci, üçüncü 10 gününde de üçüncü devre oluyor. Şimdi en çok etkilenecek olanlar olan birinci devresi. Çok fazla hayal ediyorsunuz. Sanki böyle cesur bir adım atmak üzeresiniz duygusal hayatınızla ilgili. Şimdi herkes hikayesine göre. Kimisi annesinden babasından saklayabilir, kimisi işte eşinden gizleyebilir. Bir adım var. Yani bir şeye yanaşma, bağlanma veya ayrılma veya bitirme veya hayır ben yapacağım bu şeyi, İç sesim benim öyle diyor gibi. Fakat evliyseniz veya eş veya sevgili diyeyim ben buna, böyle olumsuz hiçbir şey gözükmediği gibi bir de birlikte sanki bir mali konulara böyle bir el atıyorsunuz. Birlikte sanki bir projeye el atıyorsunuz. Birlikte bir işe ön ayak oluyorsunuz birbirinizle ama ikiniz de. O her ne burcu olursa olsun problem yok. Siz böyle bir şey söylüyorsunuz. O da tamam şey yapıyor. Şöyle ki sanki size destek çıkıyor düşüncelerinizde. Şimdi buldum doğru lafı. Yani sanki size destek çıkıyor ve yardımcı oluyor ve sizi bazı tehlikelerden koruyor gibi bir gökyüzü konumu var. Öyle. Güzel yani. Burada Bazı korkular, şöyle ki bazı korkular sanki birinden ayrılacakmışsınız veya biri sizi bırakacakmış, biri sizi terk edecekmiş. Böyle bazı kaygılarınız, korkularınız var ama ne dedik efendim? Olmasın böyle dedik şeyler. Olmasın böyle korkular ve kaygılar. Kaygı sizin bağışıklığınızı düşürecek. Kaygı yapmayın. Çünkü her şey yolunda gidiyor bakın. Destek alıyorsunuz hem maddi konularda hem şeyde. Şimdi gelelim günlere. Ayın birinci günü çok güzel bir gün. Ancak ikisinde, üçünde böyle biraz motivasyonunuz sanki düşük. Sanki ödemeniz gereken bir konu maddeyle ilgili yine, yani maddi konular hep dedim ya şeyde diye, gündemde diye. Efendim şimdi bakın, maddi konular gündemde, çok güzel ama bu ikisi üçünde birdenbire sanki bir köşeye sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Şimdi nereden çıktı bu? Hani birdenbire deriz ya, nereden çıktı bu fatura? Bunu ben ödememiş miydim falan. Böyle bir şey yaşanabilir. 5'i 6'sı sezgiler çok güçlü. Bazı hesaplarınızı, kitaplarınızı, yani kalbinizin sesini dinleyerek yapabilirsiniz. Bu kadar ki güzel. Peki, şimdi burada Jüpiter bütün uğraşlarınıza destek veriyor. Jüpiter büyük şans gezegeni. Destek verdiği zaman illaki konular büyür ve başarıya sürükler. Yani olumlu bir şekilde destek verdiği zaman bakın sevgili oğlaklar, siz de artık benim kadar biliyorsunuz ki başarıya götürür. Özellikle 8'i ve 12'si arası. 8-9 en güzel iki gün. Burada ne yapsanız bakın, ne yapsanız başarırsınız. Diyelim ki bir futbolcusunuz, bir güreşçisiniz, bir efendim basketbol oyuncususunuz. Yani müsabakalara katılan birisi, o gün müsabakayı kazanırsınız. O gün o maçı kazanırsınız. Yani böyle bir şansınız var. Bunu bilerek lütfen maça öyle çıkınız. Efendim çok değerli futbolcu kardeşlerim de takipte olduğu için binlerce teşekkür ediyorum kendilerine. Bana da zaten yazıyorlar ve soruyorlar bazı şeyleri. Efendim şimdi ayın 10'u 11'i duygusal hayat için çok ama çok önemli. 10, 11, 12. Bakın hem duygusal hayatla ilgili hem maddi konularla ilgili çok fazla yenilik var. Siz de böyle görünür oluyorsunuz. Yani görünür oluyorsunuz dediğim zaman parlıyorsunuz.
Gittiğiniz yerde hani bazen gideriz, deriz ya, ay niye herkes bana bakıyor falan, ay bugün çok güzelsin falan filan. Yani böyle herkesin ilgisini, alakasını çekebilecek bir 3 gün bunlar. 10, 11, 12. Hem duygusal anlamda sevgili böyle şey yapacak, sevgili size fazla ihtimam gösterecek. Biraz da bazı maddi fırsatlar var. Çok cazip görünüyorsunuz. Efendim şimdi burada 11'den 27'sine kadar bu üzerinizdeki bu büyüyü kullanmaya çalışın. Gerçekten istediğiniz her şeyi yaptırtabilirsiniz. Yani dilinizle, güzel, güler yüzünüzle, efendim davranışınızla. Çünkü gerçekten gezegenler sizi çok fazla destekliyorlar. 18-19 biraz dikkatli olmanız gereken 2 gün. 15, 16, 17, 18, 19. Ben 5 gün diyeceğim buna. Çünkü hani 2 gün önceden 2 gün sonradan hep koyuyorum ya. Öyle daha isabetli oluyor. Bazen günü gününe tutuyor. Bazen de 2 gün önce 2 gün sonra oluyor. Efendim 19'undan itibaren bazı konuları gerçekleştirmeye başlıyorsunuz. Zaten de 21'inde Merkür Retrosu bitecek. Bu yüzden 19'undan itibaren son kararlarınızı verip ya Allah Bismillah deyip başlayabilirsiniz. Efendim şimdi kararınız 22-24 vermeyin, 22, 23, 24 günleri vermeyin. Çünkü gökyüzü size uygun değil. Şimdi 25, 26, 27, 28 inanılmaz her şeyi. Hani ne dedik videonun başında? Dedik ki bir saat, bir gün bile çok önemli insan hayatında. Yani o gün, o saatte verdiğiniz karar belki hayatınız boyunca sizi belli bir kulvara sürüklüyor, belli bir yere sürüklüyor. Ama iyi ama olumsuz. Şimdi efendim bu son 4 gün, yani zaten söyledim, son haftasından biraz daha az. Son 4-5 gün, ayın son 4-5 günü her türlü şeye karar verip her türlü maceraya atılma şansınız var. Parlıyorsunuz, gözüküyorsunuz, güzelsiniz. Bitti. Yani bu hani bahtsız falan filan o yazıları yazmayın artık. Bitti deyin, bitti deyin ve güzel düşünün, güzel olsun. Güzel düşünün, güzel davranın, güzel fırsatları çok güzel değerlendirin. Mart ayında görüşmek ümidiyle efendim. Hoşça kalın.